Herkese merhabalar. Bugün İzmir Kemalpaşa e, Yukarı Kızılca'dan sesleniyorum. Bir pazar gününden herkese merhabalar. E, etrafa görüyorsunuz, konu komşuların olduğu bir noktadayız ve hareketli bir noktadayız. Hemen yan tarafta komşularımız var. Ve portföyümüz burası, dört yüz metrekare içerisinde elektriği suyu olan bir kooperatif hissesi burası. Her şeyi hazır vaziyette. E, ailenizle birlikte gelip e, gördüğünüz gibi çocuklarınız burada oynayacaklar ve içerisinde çeşitli yetişkin meyve ağaçları var görüyorsunuz. İçerisinde de e, bir artı bir konteynerimiz bulunmakta. İçerisinde cevizi, e, ondan sonra kirazı, şeftalisi, kayısı, aklınıza ne geliyorsa e, üzümü, her şeyi var. E, kullanım alanı da çok harika ve güzel. Şöyle bakıyorsunuz, burada bir e, oturma alanınız, burada bir sandalyeniz, e, salıncağınız, masanız, verantası çok harika bir e, yer burası. İçeri girdiğinizde direkt mutfak ve bir oda karşılıyor sizi. Ve burada da bir odanız mevcut. E, kalmak için birebir elektrik, su e, hazırda ve burada bir banyo ve tuvaletiniz bulunmakta. Ve bu gayrimenkul için gayrimenkul uzmanı olan Coşkun Çetin'le görüşebilirsiniz efendim.
Bu oyuncaklarım gidiyor. Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Aa, bir de çıkmış.